Cem Belevi! Ha, seni buraya alacağım. Yer değiştir. Harikulade bir adam, çok yakışıklı, çok güzel sesi var, çok iyi bir oyuncu. Her şeyi tam. Niye Cem Belevi ile bir aşk düşünmedin de pilotla düşündün? Yani ben de bunu anlamıyorum.
Ya Cem Belevi'nin kız arkadaşını Zehra hiç gördün mü Okan'a?
Kız arkadaşı Zehra diye bir kızın olduğunu bile bilmiyorum.
Kıskanılacak derecede güzel bir kadınla beraber.
Hiç Zehra'dan bahsetmiyor.
Şimdi
Cem'le bir araya geldiğimizde hep Ece Seçkin, Ece Seçkin deyip duruyor.
Şimdi bahsedecek.
<laughs> Cem, şimdi galiba hem oyunculuk hem müzik arasında kalanlardan birisin sen de. Yani bu tarafa doğru mu gidelim, bu tarafa mı doğru gidelim? İkisi beraber yürür mü? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya hep böyle işte bu soru çok geliyor açıkçası yani. Hani böyle kendimi bunun arasında kalmış gibi asla hissetmiyorum. Oyunculuğu da çok seviyorum. Yani şarkıcılığı da çok seviyorum. Asla ben oyuncuyum demiyorum. Hatta gelip Okan Bayülgen'in yanında otururken ben oyuncuyum diyecek bir noktada zaten değilim.
Estağfurullah, estağfurullah. Çok başarılı, çok başarılı bir iş çıktı son zamanlarda.
Hani sadece ben oyunculuğu sevdiğim için ve öğrenmeye çalıştığım için deneyimliyorum.
Aman canım, hakikaten çok mütevazı bir adam.
Öğreniyorum. Gerçek samimi olarak.
Yani bunu inanarak dinlemeyelim hakikaten yani. Hakikaten, yani lütfen inanarak dinlemeyelim.
<laughs> Yo, yani bu sorunun gelmesinin sebebi de benim bu deneyimi herkesin, hepinizin gözünün önünde yaşayarak tecrübe etmemden oluyor. Biraz işte hani şarkılarımdan dolayı işte biraz daha popülarite, biraz daha tanınma noktası olduğu için o yüzden bana herhalde oyunculuk mu, şarkıcılık mı gibi çok soruyorlar ama ben bestelerimi yaparak başladım. Öyle de devam ediyorum. Oyunculuk ben çok seviyorum. Güzel projeler oldukça içime sinen beni yine ekranlarda, dizilerde, inşallah sinemada görmeye devam edeceksiniz.
Peki Ozan Doğulu ile bir proje var şimdi.
Evet. Çok güzel bir proje.
Orada bir şarkım var.
Evet.
Adı ne şarkının?
Sözü bana ait şarkının. Müziği Osman Taştaş'ın, aranjisini de Ozan Doğulu yaptı. İsmini de Kenan Doğulu koydu.
Harikulade. Ne koydu ismini?
<laughs> Elizabeth.
Çok güzel. İngiltere Kraliçesi hakkında nefis bir şarkı.
Çok...
Biz tabii Türkiye bütün dünyaya entegre oldu biliyorsunuz.
Evet.
Yani biz tabii ki bunda internetin çok önemli bir rolü var.
Evet.
Yani Elizabeth'i çoktan kimse anmıyordu. Yani Elizabeth çok önemli. Yani neredeyse 100 yaşına geliyor ve bu kadınla ilgili uzun süredir şarkı yazılmıyor çocuklar.
Evet.
Yani 70'li yıllar, yani Beatles bir şeyler yaptı. Daha sonra gelen özellikle İngiltere'de punk akımı sırasında, yani 70'lerin sonunda Elizabeth'le ilgili çok şarkılar yapıldı. Uzun süredir kimse hatırlamıyordu. Oradan bir teşekkür gelebilir sana.
<laughs> Yani
2019 yılında birisi İngiltere Kraliçesi'nden söz ediyor diye.
ya ben de İngiltere'de 5 sene yaşadım, hani okul okudum orada falan.
Evet. Evet, tabii ki orada blues, caz ve şan eğitimi aldın İngiltere'de.
Tabii tabii yani ayrıca sadece o değil, hani uluslararası ticaret okudum. Bir yandan müzik hep hayatımdaydı falan. Ama hani hep böyle tutku, sahnede olma isteği, şarkıları, yazdığım o besteleri paylaşma isteği beni buraya kadar getirdi.
Evet. Evet. Evet, ne zaman bu albüm çıktı mı yoksa çıkıyor mu, nasıl gidiyor şimdi?
Bu albüm çıktı.
17'sinde çıkıyor.
17'sinde çıkıyor. 3 gün sonra doğum günüm benim.
Da değiliz filan. Aa!
Evet evet yani 4 tabii ki.
4 Haziran. 4 Haziran. Peki 4 Haziran'da da eğer şu anda buradaysak, yani bu bandın içindeysek <laughs> kim bilir 4 Haziran'da neredeyiz? Pekala. Şimdi yeni müzikle ilgili bir şeyler, kendi bestelerinle, gitarınla bir yerlere de gitmek istiyorsun, bir şeyler yapmak istiyorsun. Nasıl gidiyor işler?
Çok güzel gidiyor.
Güzel gidiyor.
Çok şahane gidiyor çok şükür. Şimdi zaten bayramla beraber konser turnesi de başlıyor. Şu an ya en son TRT'de Kalk Gidelim dizisinde Doktor Sinan'ı canlandırıyordum.
Güzel. Evet, evet. Evet, çok da güzeldi.
Şimdi sezon finali oldu. Tekrar Cem'e döndüm. Konserlerime devam ediyorum. Şimdi bayram itibariyle işte ilk
Yazın nerede olacaksın?
şu anda ilk Gürcistan'a gidiyoruz. Ondan sonra İsviçre'ye gidiyoruz. Bayramın ikinci günü.
Memlekete uğrarsan bana gel.
Üçüncü...
<laughs> Bodrum'da braseriyi açıyorum, Kumbahçe Mahallesi'nde bir diğer dükkanı. Orası bir braseri gibi, evet.
Öyle mi? Vay.
Memlekete gelirsen, yani İsviçre'den dönersen beklerim.
Yani ondan sonra zaten İzmir, Antalya, Bodrum, Çeşme.
Okey.
Yani konserler hep böyle devam edecek. İnşallah geliriz. Seve seve sizi de bekleriz.
Harikulade. Peki, şimdi eğer siz de arzu ederseniz en keyif aldığım arkadaşlarımla beraber yapmak istiyorum. Bir medya arkası yapalım istiyorum. Beraber eğlenebiliriz. Görelim.
Kıskanç Ezgi.
Bak Ezgi. Beni bir saniye Besime teyze. O kelimeyi bana bir daha kullanma.
Kıskanç Ezgi.
Seni uyarıyorum, doğru düzgün. Diskalifiye olma uğruna bak, ağzından çok kötü şeyler çıkar.
Güzelim hadi. Ol o zaman kıskansın Ezgi.
Doğru düzgün konuş benimle.
Ezgi.
Tamam.
Mahsus yapıyor.
O zaman yapma sen de,
Yakarım giderim.
Sen yapıyorsun.
sağlıklı ol.
Yakarım giderim.
Sen yapıyorsun.
Hiçbir kim.
Hadi.
Dur. Bu inanılmaz güzel bir program. Fakat kadın kadına sataşma denen bir şey var ya, hakikaten feriştahını görüyoruz. Ve çok eğlenceli, çok eğlenceli. Ve özellikle bu programda bir böyle bir debdebeli bir şey olduğu zaman, debdebeli sataşmalar olduğu zaman ya da Fatih bir şey yaptığı zaman hemen onu slow motion'a alıyorlar filan böyle. Yani sanki action film seyredermiş gibi bir hava oluyor. Bayılıyoruz. Özellikle Fatih'i çok seviyorum tabii. Görelim.
Diskalifiye olma uğruna bak, ağzından çok kötü şeyler çıkar.
Güzelim hadi. Ol o zaman kıskansın Ezgi.
Doğru düzgün konuş benimle.
Ezgi.
Tamam. O zaman yapma sen de,
Mahsus yapıyor. Yakarım giderim.
Sen yapıyorsun.
sağlıklı ol.
Yakarım giderim.
Sen yapıyorsun.
Hiçbir kim.
Hadi canım hadi. Ezgi.
Haddini bil.
Sen bil canım. Sen kimsin ki bana haddini bildiriyorsun ya?
Haddini bil. Haddini bil.
Sen kimsin?
Haddini bil. Ben
Bir dakika, kesin, kes.
Ben de senin kaynanandayım.
Hiçbir yere kimse bir yere gidemez. Öyle bir şey yok. Evet, ben diskalifiye ediyorum dediğim zaman diskalifiye olur.
Devam.
Masada mumun bulunması gerekir.
Bir saniye, sen bir saniye. Mumsuz yemek yiyemem mi?
Ben mumsuz
Dur. Zuhal Topal değil mi? Zuhal Topal'ı çok severim. Çok iyi bir oyuncudur. İlk başta şeyle başladı. Yani bu bir kadın programının skecinde oynadı. O sırada ben de Kanal D'deydim ve Kanal D'nin genel yayın yönetmenine ısrar ediyordum. Diyorum ki Zuhal Topal diye bir kız var ve bu kız kadın programı sunmak için çok uygun. Siz de bunu değerlendirmek istemez misiniz? Yani genel yayın yönetmeni arkadaşım da ama genel yayın yönetmeni olduğu için ona siz diyordum. Hep öyle yaparım. Yani mevkiye bir saygım vardır. Ve siz bunu değerlendirmez misiniz? Siz bu değerlendirmez. Bu kız akrabam falan diye hiçbir şeyim değil ama ben bunda bir gelecek görüyorum. Sonra hakikaten o değerlendirmedi ama Zuhal başka kanallarda çok iyi kadın programları yapmaya başladı ve çok başarılıydı. Yani rolden gerçeğe geçiş gibi bu da dünyada hiç olmamış bir şey. Ama ve lakin Zuhal arandı. Şu anda evlerde sofradayız. Yemek vereyim sana. Neydi programın adı? Yemeğimi ye.
<laughs> Yemeğini.
Yemekteyiz. Yemeğimi yemeyeni falan gibi bir programda rehab'e ihtiyacı var. Rehab. Rehabilitasyona ihtiyacı var. Uzun süre Londra dolaylarında bir yerde kalabilir bir <laughs> rehabilitasyon merkezinde. Çünkü bu programdan sonra bir insanın kendisine gelmesi mümkün değil. Görelim.
Vallahi mum her akşam.
Bırak ya. İnanayım mı şimdi buna?
İnan Zuhal Hanım'a.
Sen evinde normalde yemek yerken mum mu yakıyorsun?
Evet, istiyorsan onların videolarını da sana gönderteyim.
Yok, hayır bence.
Ben mumsuz yemek yemem ki.
Yok canım, mumla yemek mi yenir?
Gönder.
Yakmazsam bile yine sofrada bulundururum.
Gönder. Ya ben şu mumsuz yemek yememe takıldım yani gerçekten. Ben şimdi düşünüyorum kendi hayatımda kaç kere mum ışığında. Mesela anti romantik bir insanımdır zaten, o da ayrı da.
Aynen aynen, baş
Keman da...
Sen benim kıyafetime aldanma, ben gayet romantiyim.
başa. Yok.
Bakın, yani bu hakikaten rehabilitasyona ihtiyaç duymak demek. Yani ben olsam o programda, yani ben Londra'ya gitmem tabii rehabilitasyona, herhangi bir yere giderim, daha evimde de otururum ama yani Zuhal'in yani kaç kere mum ışığında yemek yedim ve bu hanımefendinin de ona söylediği yani siz kıyafetime aldanmayın, ben gayet romantik bir kadınımdır ve hiçbir zaman masamdan mum eksik olmaz. Hakikaten korkunç şey yani bir tür kabus aslında. Yani kabusu yaşamak bu olsa gerek yani. Tabii ki insan bir psikiyatri kliniği olur, değil mi? <laughs> Rehabilitasyon merkezi olur, insan buna ihtiyaç duyuyor.
Bir delikanlı kardeşim yazmış. Murat abici burada üniversite okuyorum.
Şimdi dur. Bu çok seviyorum. Çok tatlı bir adam. Onun videolarını izlemeye de bayılıyorum. Fakat onun ortaya çıkmasından sonra benim de sen kimsin? Sen kimsin? Onun ortaya çıkmasından sonra Bizim topluca rehabilitasyona gitmemiz gerektiği, yani 80 milyon rehabilitasyona gitmemiz gerektiği ortaya çıktı, buyursunlar.
Burada üniversite okuyorum. Ev arkadaşımla birbirimizi öldürecek duruma geldik. Sonunda bugün eşyalarını topladı ev arkadaşım, evden ayrıldı. Bir kız yüzünden. Bu kızları, bu evlatları anneler babalar okuyun diye gönderiyor. Kızlar! Ananız babanız okuyun diye gönderiyor. Tiktaklık yapın diye göndermiyorlar. Utanmıyor musun iki arkadaşı birbirine soktun? Pis! Seni doğuran anneye babaya.
Dur. Dijital çağda kendi içinde karbüratörlü motoru olan tek insan.
Gitgide yükseldi.
<laughs> Yani hakikaten karbüratörlü bir spor araba motoru gibi çalışıyor. Yani hani ısındıkça dozu artan falan. Dijital böyle bir şey değil. Dijital dünyada herkes morte böyle gidiyor yani. Kalp atıyor falan. Bize analog dünyadan kalan, karbüratörlü benzinli motorlardan kalan tek insan. Isındıkça diye yükseliyor ve bunu da galiba bir izleyenine gönderiyor. Çünkü kendisi tek başına bir medya. Yani evde şuradan yayın yapıyor.
<laughs> Tek başına medya çok iyi insan.
Ve buradan tek başına bir medya olarak şuradan yayın yapıyor ve böyle bir dudağı yerde bir dudağı gökte var ya diye bir şey yaptığı zaman bundan kaçmanın imkanı yok. Yani bu inanılmaz bir şey. Takipçisiyiz. Devam.
Seni doğuran anneye babaya. Terbiyesiz bu Ramazan gününde.
Terk edilmekte olduğunuzu nasıl anlarsınız?
İnanılmaz bir YouTuber.
Terk edilmekte olduğunu nasıl anladın?
Kendisine entarisinde mikrofon yarığı açtıran tek insan.
Hani ben görmedim, merak ettim.
Şimdi göreceksin.
Tamam.
Şimdi demişler ki mikrofonu şuraya mı takalım demişler. O zaman entarime bir yarık açın. Oraya da fermuar koyun demiş. Oraya mikrofon takmışlar. İnanılmaz. Fakat galiba ülkemizde kimsenin kafası normal değil. Bakınız işte aşk, meşk filan YouTuber'lık derken neler kaçırıyorsunuz görelim.
Adam alkollü alkollü geliyorsa, gelir gelmez banyoya giriyorsa. Bak. Ya da tam tersi. Evden çıkarken böyle.
Dur. Bir de bu arada herkesin kafası güzel. Yani bu diye anlatıyor. Oraya da yazmışlar. İlikimizin
<laughs>
Kimsenin kafası yani. Ne yazacağız?
İlikimize mi yazıyor?
<laughs> Ne oldu? İlikimizin. İlikimizin. Peki o da onu yazdı. <laughs> Yani YouTuber'lık da kolay bir şey değil.
İlik.
Yani yazmak gerekiyor ya. Ne yazacağız peki? İlikimizin. İlikimizin falan. Devam.
Böyle taze taze duşlarını alıp böyle aşırı bir özenle evinden çıkıyor. Sen onu artık heyecanlandıramıyorsan. Yani kukuletada taksan, ne bileyim
Dur. Yani bak şimdi bak.
Acaba bir iliklemekten mi bahsediyor?
Şuraya bir şey. Ne yapacağız? İlişkimizin bittiğini nasıl anlarız? Peki. Yalnız şuraya bir yarı kaçın da bana bir mikrofon takın falan. Ne yazacağız ablacığım falan. İlikimizin. Oynat.
tavşan kız kılığına da girsen, Noel anne de olsan. Sanki ben Noel anne oluyormuşum gibi. Hani başka ne var Melis?
Adamlar ne zaman yıkanacak ya?
Adamlar ne zaman yıkanacak diyor. <laughs> O da doğru ya. Evden çıkarken yıkanan şüphelen. Gelince yıkanan.
Dur.
Kiminin derdi seçim. Milletin derdi geçim. Geçin bunları geçin. <laughs> Kafayı sıyırdı geçim. <laughs> Geçim, geçim, seçim, seçim, geçim, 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 seçim, geçim, geçim, seçim, geçim, geçim, seçim, geçim. Beni aldın.
Dur. Bu şeyin değil mi uçaktaki videoyu koyan arkadaş. Hayranısıyım. Hayranısıyım, inanılmaz hayranıyım. Kerimcan'ın koyduğu bir video bu. Storiesinde var Kerimcan'ın. Ne olduğunu anlayabilmiş değilim. Hep beraber bakalım, haftaya konuşuruz, görelim.
Beni aldın. Ama bir dakika, nasıl
Çok güzel bence.
Dur. Bunu incelettiriyoruz ne olduğunu. Yani uçak tuvaletinden sonra bu nedir? Bu da başka bir şey herhalde, görelim. Ve hemen ardından gelen neydi kızın adı? Aleyna Tilki'nin fotoğrafları var. Bunlara da anlam veremediğimiz için merak ediyoruz. Yeni bir trend mi? Ne oluyor? Ne yapmaya çalışıyor? Görelim. Dur. Şimdi bunu bir dakika. Bunu anlamaya çalışıyorum yani. Mesela şunu yapsam. Trend abi. Devam.
Buyurun oturun.
Yok yok. Rahatız biz böyle.
Yok yok gerçekten yok gerçekten ciddi söylüyorum. Oturun.
Nasılsınız?
Siz rahat olun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Pis hali karşısında şoke olan ancak bu şoku kısa sürede atlatan temizlik avcıları
Dur. Bazı posesif insanları bulmuşlar.
Ben onlardan biriyim.
Evet, posesyon çok var ama tabii tedaviye muhtaç. Yani eskiden psikiyatra gidilirdi, şimdi onlara program yaptırıyorlar.
Hayır canım, ne alakası var ya?
Aradaki fark bu. Yani ama ve lakin şimdi bu posesyondaki insanlar, yani tedavi görmesi gereken insanlar, eğer tabii rol yapmıyorlarsa program yapıyorlar ve sonra temizlik avcıları ya da Ghostbusters bilmem ne falan filmi gibi, hayalet avcıları gibi bir şey çektikten sonra adamcağız hüngür hüngür ağlıyor. Neden? Çünkü bir posesif duygusu, yani sapıkça bir şey tatmin olduğu için ağlıyor. <laughs> Orayı temizlediğim zaman o da geldi gördü ve manyakça değil mi falan diyerekten ve ağlıyor ve ben hayrete düştüm yani.
Mutlu oluyor adam ya.
Görelim.
üzerlerini giyinip malzemelerini kuşanıyor.
Felaket ya. Vallahi felaket ya.
Temizlenmek için yerlerinden çekilen eşyaların altından çıkanlar temizlik avcılarının eleştirilerine neden oluyor.
Ay kulak temizleme çöpü var burada.
Nerede?
Ay.
Mucizevi şey beyaz sabun. Yani Rabia'nın etrafa bakışı beni mahvetti.
Dur. Şimdi sonunda burayı temizledikten sonra slow motion olarak galiba ev sahibi geliyor değil mi? Allah'ım, slow motion evimi hiç böyle görmedim diye geliyor ve orayı temizleyen, ben her perşembe çağırmak isterim bana. İnanılmaz bir şey. Nasıl ağlıyor bak görelim.
Yani Rabia'nın etrafa bakışı beni mahvetti zaten. Yani yüzünde ifadesinde belliydi zaten.
Evet.
Deliriyoruz herhalde.
Hı, deliriyoruz evet. Çok acı ama öyleyiz yani. Kadın evini temiz bulduğu için ağlamıyor da bana her perşembe gelebilir mi gündeliğe? Çok arzuluyum. Yani ben eve gelip çok temiz olmuş dediğimde yine böyle hüngür hüngür ha beğendin demek. Tertemiz oldu. Yani of. Hakikaten deliriyoruz topluca. Ama bu sadece biz değil, bizim ülkemiz değil. Yani bizim ülkemizdeki stres ya da başka bir şey değil. Bütün dünya deliriyor. Çok kötü zamana kaldık çocuklar.
Ya da hep mi deliydik biz şimdi görüyoruz?
Yok yok, bu kadar deli değildi. Bu kadar değildi. Yani hakikaten hem konvansiyonel medya hem sosyal medya hepsi birleşince çok fazla şey izlemeye başladık. Asıl mesele bu. Çok fazla şey izliyoruz ve İnsanlar hakikaten kendilerini izlettirmek için birbirleriyle yarışıyorlar. Mesela sizler, yani gösteri dünyasındaki insanlar hem oyuncu olarak hem müzisyen olarak tabii ki çılgınca şeyler üretmek istersiniz ki insanlar sizi takip etsinler ve bu takip sırasında da sizden bir şeyler alsınlar, bir takım duyguları karşılık bulsun, özdeşleşmeler yaşansın, hayranlıklar oluşsun filan filan gibi.
Hı hı. Hı hı.
Fakat şimdi mücadele ettiğiniz insanlar aslında her YouTuber, aslında her Instagram hesabı sahibi, aslında her Twitter hesabı sahibi ve her YouTube'a bir şarkı koyan. Şimdi bu kadar zor bir hayat ve herkes çılgınca ayırt edilmeye, farklılaşmaya çalışırken hakikaten bir akıl durumunu muhafaza etmek çok zor.
Çok zor.
Aklı muhafaza etmek çok zor. Çünkü çılgınlık mı? Aklını kaybetmek sonuna kadar gidebilir. Dolayısıyla benim yapmaya çalıştığım da bu. Yani bizatihi konvansiyonel medyada durup hala aklı buradan, bütün bu olaylardan ayrıştırmaya çalışıyorum. Siz değerli misafirlerimle beraber. Pekala. Şimdi şarkılar dinleyeceğiz. Bu harikulade müzisyenlerden.